Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Yine Emre ile duo maçlarımızdan birisi yine Nighthaven denk geldi şansımıza. Şimdi Thatcher Dokkaebi banlandı. Bu sefer ne yapalım? Chat'ten istenilenleri oynayabiliriz burada. Ya da farklı bir öneriye de açığız. Chat'ten alabiliriz. Kale deneyelim demişler. Emre ile Kale gene duvar breachleyip falan oynayabiliriz. Bakalım nasıl bir şey yapalım. Round'un içerisine bakacağız. Mira banlandı. Dediğimiz gibi Kale mali bir şeyler açıp yapabiliriz. Fener banlıyoruz. Fener banlayak. Defte Mozi oynayak. Okey. Eş oyna kolu geldi. Hadi bakalım. Deneyelim. Hocam duo devam. Destroying K. Kick'e gelmeyi unutmayın. Yerimize. Daha canlı, aktif, uzun süreli soluklu maçlar izlemek için daha rahat oluyor. Defansmışız. O zaman bir Mozi aldım ilk el. Mozi geldi. Mozi infosu. Ne istiyorsunuz? Silah var mı? Okey. Drone'la C4 infosu.
Ana, benim mikrofonum kapalı.
Emre bir C4'lu çar aldın. C4'lu bir çar aldın. Alttan C4 attırdım sana.
Tamam, ben de mute aldım. Full drone'ları engellemeye oynayalım bu roundda.
Okey. Drone Counters Duo.
Evet, drone'ları alalım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Burada drone deliği var. Ben bunu pek sevmiyorum.
Ready to blood someone.
Doğru at.
Pest in position.
Tarafı ben aldım çocuk adam.
Sen
Wall's done!
OpFor has located a bomb.
genişten al, ben hastane dedi.
Plan your defenses accordingly.
Nereden gidiyorsun oğlum? Abo, bizim adam full bütün duvarı kapattı.
Pest out. Godspeed, little fella.
Geçmiş olsun. Garajı açımız yok Sofest.
Allah.
10 seconds left.
Al.
5 seconds left.
Drone buradan aldı. Umarım o taraftan oynarlar.
Careless.
OpFor has
Careless yaparız.
I'm reloading!
located a bomb. Get ready to engage.
Buraya mı save'leyelim drone'u yoksa
Ben drone'u yakalayamadım daha.
C4'u?
Bir tanesini
Nereye? Bu odaya mı istiyorsun C4'u?
C4'u nereye save'leyebiliriz? Bakayım. Drone'un altına atabiliriz aslında da çok mu uzak kalır?
Yo, tam göster. Oraya mı istiyorsun?
Evet şuraya.
Tamam, oraya koydum bak, tam burada.
Emre rush mı geliyor? Ne oldu lan?
Açıkta kalıyorsun. Garaj rush olabilir. Aşağıda kaldım.
Kamerada yakalayamadık ki. Eko.
Bence ona hiç laf anlatmakla uğraşmıyor.
Emre altını mı açıyorsun? Ha, ben anlamadım. Eko can you...
Tuna ve su diyor. Alper alttan sens girdi.
Bak öldü.
Sens öldü.
Swapping!
Ben bir ses C4'umu almam gerektiğini söylüyor.
Garaj geliyor Emre biri. Garaj kapı.
Aldım Alper C4'umu.
Oğlum small room girdi lan Emre.
Alarm nerede o C4? Small room mu?
Evet.
Şu Allah. Ha, storage da girdi Alper. Geliyorum yukarıya tekrar.
Tamam sen atın.
Geldim. Alper Echo drone'u var ya, alırsa her türlü buraya.
Deneyeceğiz.
I just wait. They go in, I start.
Onu
Arkamız mı gelecek diyorsun?
hiçbir şey anlamadım Emre.
Tam duvarın önünde iki kişi var.
Ben göstermem. Benim yerimi iyi öğrendiler.
Benim de iyi şu an. Shotgun'la bekliyorum.
Emre arkaya geliyor.
İşte bu çok.
Edge purple.
Tam bakıyorum arkaya. Vurdum Alper biraz. Nice.
Duvarda vurdum.
Arka ölmedi.
15 seconds left.
Yok.
Arka ölmedi. Biri duvar, biri arkamız.
10 seconds left.
Duvarı tutuyorum. Sen arkama bak.
Tam bakıyorum arkana.
İncir incir arkama incir.
Hayır,
5 seconds left.
Allah.
Aa, çok iyisin.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Easy. Tabii ace atıyoruz. Duo ace gelir mi diyen var.
<laughs>
Duo ace böyle atılır. <laughs> Easy.
Aşağıda aldım, kill almasaydım iyiymiş.
Helal.
Ona rağmen bak Twitch drone'u girdi, görebiliyor musun? Gördün mü?
Drone'a gerek yok. Gerek yok.
Gerek yok, gerek.
<laughs> Adamlar drone'layamadı ama bu arada bakınca ya.
Baya bir uğraştılar yani. En son bir Twitch drone'u girdi tek.
Bu duo da bence OP oldu bir tık. Ne dediniz o işi chat? Ne oynadık? Var mı bir istek?
Bilmiyorum ki alt katta duo bir şey gelir mi?
O zaman Clash çektim, bir dok aldım. Dok aldım yanda.
Yok mu? Allah ne takımı hiç bilmiyorum ki.
Oo. Horizontal flash tutarsın sen onu.
Umarım. Umarım.
Roger, senin mesaj gelmemiş kral, gelemedim.
Protect the bombs.
Ya bitirdik ki biz Mesut abi bu oyunu. Şimdi Reembey hocam arkamdan herkese ace atacak, bak izle.
Şu an attım.
E zaten.
Yukarıya oynar muhtemelen. Ama yukarıya gitmek intihar olur değil mi yukarıya?
Tamam işte biz ikimiz uzaktan tutacağız iki site'de. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bak şurayı açıyorsun. Reembey hocam burayı reinforce atıyoruz. Şu sola da line açıyorum burayı. Vuruyoruz hepsini.
Tamam açacağım da hatchlere giden yok.
Okey, ben şu taraftakine giderim, buradakine.
Tane çektim zaten. Drone vardı önünde, almadım.
Can you reinforce this bro?
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. 5 seconds to insertion.
Tamam, hallettim hatch'i.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Eyvallah Emre.
Zaten o sen. Yanacağız daha, dur sen. Lan reinforce, reinforce bro this one. Emre öbür sitesi.
Üste rush attı.
Oğlum.
Üste rush attı. Alper.
Koşuyorum, ölme. Guys, support dog, support dog.
Yo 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 yo. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok, gerek yok.
Gerek yok.
Yüz atıyor. Alper gel ya, gel ya.
Bu da
Yukarıya gel ya, ne olur.
Geliyorum buraya, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Öldü kesin. Ölme, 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 ölme. Geldim.
Nereye ölüyoruz ya? Sen rahat olsana. Devam et oraya. Hızlıca devam et.
Geliyor, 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 geldi, geldi, geldi yakın.
İyisin. Kendime heal basacağım.
Bas, bas, bas. Burada Rem. Emre gel, Emre gel. Önümde direkt. Sola kayıyor, sola kayıyor. Kali de var lan içeride, yardım et. Emre yardım et. <laughs> Emre yardım.
Alper tam öyle dur, tam öyle dur. Helal.
Bir daha var, bir daha var.
Devam et, devam et.
<laughs> Low, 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 50 can.
Ah, beni de vurdu, beni de vurdu. Canım.
One guy on ping, on two guys, both fetch, both fetch. One more, one more.
Peki Jäger ne zaman
4 last stop standing.
50, 50, 50.
yardım edecek bize?
50, oh, jump in. Other stairs coming. Bandit, diffuser drop.
Dur tamam, sakin ol, alacak o, rahat.
Aa!
<laughs>
Ah, Kali'yi nasıl vuramıyorum?
Hayır, ben oradan şeyi açtım.
Kali on ping.
Friendly remaining.
Ah lan oğlum ya gel.
Allah.
Fuck. Oh, she ran around. My
Yeah,
Hiç gitmese alırdı ya. Dur bakalım.
we have info for hatch bro.
Alabilir mi?
He's 50 HP by the way.
40 40 canı falan var.
Aynen.
Tamam, en azından hatch'ler falan açılmadı ya. Dümdüz gelmek zorunda.
He's droning the bro hatch. He's gonna drop hatch.
Hatch açık mı?
Açık açık. He's on hatch bro.
Animus active. Please insert a DNA sample to begin sequencing.
He's 50 HP droning.
Welcome to the Animus.
Oo.
Bizimki çok çılgın.
Oo, daldı uyuyor bizimkisi bence. Oo, oo, oo.
Kür. Bizimki manyak. Ölecek.
Net öldü ya bu arada.
Atladı mı lan?
Net net öldü. Hayır, atlamadı. Rotasyon mu atıyor?
Bakıyoruz diğerlere. Diğer yerlere. He's main stairs bro. Number 5. Coming down. He's low. Right ping, right side. Got the cam. He's 50, 30 or something. Aa! Yapma!
Aa!
Yapma!
Failed.
Aa!
Aa!
Friendlies were eliminated.
Oğlum nişan alsa tek atacak oğlum nişan.
Aa, neler oluyor? Neden? Hayır, bir daha niye çıkıyor vuramadıysa? Niye çıkıyor?
Kapıda komando var. <laughs> Çıldıracağım, bu round nasıl gider? İnanılmaz acemilik.
Anlamadım ki.
Ya ben nasıl vuramadım chat bunu ya?
Sofest.
<laughs> Yes bro.
Sofest. Bu C4 da yapabiliriz aslında.
Okey, aldım. At at patlat.
Tamam, ben de Sentry alayım.
<laughs> At patlat.
Impact'te C4. At patlat, at patlat.
<laughs> O nasıl sifer? <laughs>
Tamam bak ben de Sentry aldım. Tamam mı? <laughs>
Okey bro.
Hem C4 atacağım hem Impact atacağım.
Aa, bu ilkli çok kötü ki benimkinin. Kompansatör angle verip Allahu Ekber.
Secure the bombs.
Halledersin.
Hayırlısı be. Ben eşlere gideyim bari.
E sen gözükme, sen gözükme. Ben giderim hatch'e.
Koş koş koş. Ben doğru reinforce'larım. Olsa smoke mu demişti ah lan.
Ha, Bandit'e shotgun almış ya bir de kafayı yer.
Ben o maçın şokuyla şu an bayıldım ya guys.
Alper, bence şuraya bir C4 prepleyebilirsin ya, bak tam spotuna.
Cama mı?
Evet.
10 seconds.
Sen preple, ben oraya bakayım aktif.
Cam tam burası. Sürekli markla o zaman. Ben oraya
5 seconds.
Bura.
aşağı nereye denk geliyor bilmiyorum.
Tamam. Tamam, ben biliyorum, sıkıntı yok.
Sürekli markla geliyorum.
Increase surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
Markla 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 markla. Geldim. Orası mı?
Hı.
Tamam. Patlat dediğinde patlatacağım. Direkt yapış ya oranın altına.
Geliyor geliyor, hazırlık o.
Ali var.
Var bir işte kimse yok.
Ses duyuyorum üstümüzden.
Dur dur, kırıyor, camı kırıyor daha. Barikatın kırılışını görüyorum. Yüz atıyor ananı.
Yok yok, sorun yok. Duruyor duruyor C4. Merdiven açtı.
Hadi! Girmemiş ki, Allah belanı versin. Yo, girmiş lan burada bu.
Op 4 has located the bomb.
Patlat.
You know what to do.
Helal. Fuse atın solda solda.
Shield lan bu.
Tam. Bir canı var Alper, bir canı var.
Yüz anası değil. 50 can.
Solda mı hala?
Evet, solda 50 can. Bir daha füze atıyor hem de. Yo, duvar açıyormuş. Vur vur, füze vur. Allah, ne oluyor?
Nasıl vuruyor? Gülme ya, gülme ya. Nerede?
<laughs> Nerede? Solda hala galiba. Info kamera hiç bok yok.
Ya yukarı var ya. Of, yine top floor.
One vertical, one two guys bridge guys. Two guys, one, he's one HP guys. Fuse one HP.
Fuse low HP, Fuse. Castle almış, atmamış ki hiçbir yere.
Yazık kafasına.
Bizim takım niye bu kadar bir tık zayıf gibi hissettiriyor bana Alper?
Zayıf değil takım saka.
Ha, he's low HP, he's low HP, fuse low.
1 HP.
C4 set.
C4?
Detonate.
Patlat artık, patlat şunu ya.
Ha, Allah'ıma şükürler Allah'ıma şükürler olsun ya.
Ne fuse'muş arkadaş ya.
One guy gonna come soon here guys.
Yerde alarm yok.
Careful the stairs. He droned. Allah'ım lütfen kapkan trap'ini görmesin, patlasın. Attığı kapkanı. He's on ping kapkan, he's coming. On droning bro, droning. C4 or shoot below, shoot below, on ping, on ping.
C4 yok, C4 yok.
Shoot from here bro, shoot from here. Yeah, you hit, you hit, you hit. Nice. Diffuser drop, diffuser
4,
Nice, diffuser down.
drop bro.
last operator standing.
Diffuser drop bro. Bro, stay on stairs. Go, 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 kapkan. Go on stairs. I will tell the info, okay?
Info kodu geldi.
It's clear, it's clear, it's clear, it's clear. You can come. I will say, okay?
Adam oradan çıksa ya. Last Kali by the way.
Just stay, just stay, just stay, just stay.
Last Kali.
He's coming sound bro. Left side, careful.
Ben de oradan duydum da.
15 seconds.
Nice.
Op 4 eliminated. Mission successful.
<laughs> Bizim Fuse'da imtihanımız neydi peki Emre?
Ya anlamadım ki ya.
<laughs>
Hayır, üstümde açık ya, çok stres oldum.
Benim peki orada yatıp C4 düşürmek.
Good info diyor, good info diyor sana.
Good job guys, well played, well played.
Alper,
Atakta eş istemişlerdi benden. Var mı bir doğumuz?
eşe ne gider ki eşe?
Yam yam bir şey. La Dokkaebi'de yok ki ya.
Önünü bir şeyle açabilirim. Bence Twitch alayım. Bence Twitch alayım.
İkimiz rushlayalım böyle. Sen neyle en rahat rushlıyorsan onunla rushlayak.
Ya bak, Twitch alayım, önünü açayım. Tövbe estağfurullah.
O da o tövbesi önü <laughs> ne oluyor?
Tövbe tövbe, neler diyorsun ben Bey?
Ama sen arkama gelmen lazım. Ben aim'im çok kötü.
Ama neler diyorsun Alper? Arka, ön mön neler?
<laughs>
Ananı sat.
Ne oluyor, ne oluyor?
Tabak kırılıyordu az daha.
Emre masayı devirdi.
<laughs> Heyecanlandım. Elim ayağıma karıştı.
<laughs> Oy.
Nasıl kırılmadı lan bu? Şunu düşürdüm yere chat.
<laughs>
Kırılmadı ama sağlam.
Buradalar çocuk. Emre bak şu arka var ya. <laughs> Arkadan başladık öbür tarafa.
<laughs>
<laughs>
Sofes, Sofes gene lobby stairs'tan ilerleriz. Ben drone bıraktım.
O Blue Stairs'ten çıkarız yalandan bence aynen.
Senin... Aa, Caveira var Alper. Caveira'yı avladık. Demons geçtim, Caveira'yı avladık.
O da olur. Okey okey. O da olur. Ben aşağı seviyorum onu. <laughs> Çoluk çocuk izliyor, ne oluyor?
10 seconds to go.
Ha burada bir yerde. Hoş.
Drone has located a bomb.
Hoş köpek.
Insertion in 5 seconds.
Main Stairs'te bir yerde Emre.
Delirdi delirdi.
Aa, bu durdu.
<laughs> Aa, Caveira delirdi.
Kafayı yedi.
Main stairs altı.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Gittim vurdum onu hemen.
Koş oradan bekle biraz. Bir 10 saniyesi var.
Hemen drone'luyorum.
Drone'la ben vereceğim sana info.
Yakın boş. Stairs boş. Şu tarafa bakıyorum.
Tamam, ben girdim.
Burada boş.
Tamam gel Alper. İşaretleyeceğim.
Yapıştı.
Saldıralım.
Hartol yerde yatıyor, yerde yatıyor. Geldim.
Önümde bir yerden.
Geldim, koş koş koş.
Allah. Alper. Helal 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 helal. Çok iyi. Kaldır beni.
Reloading!
Tamam.
Let's go bro.
Yukarı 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 yukarı.
Drone'luyorum, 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 ölme. Neredeyim ben?
Gel sen gel gel. Boş ver drone'u. Ben drone'luyorum. Gel sen. Adam burada yerde yatıyor.
Nereye ora?
Jäger. Elektrikte. Bak red spot attım. Kapkan dedektörü var. Dikkat et. Arun da varmış. Arun'u aldım.
Always seek.
Alper.
Nasıl bro?
Aşağıya gittim. Aşağıdan Jäger'ı
Yanına geliyorum ya bro. Ha, helal, yanına geliyorum çocuk adam.
spamlıyormuş, öldürdüm.
Birlikte doğu her yeri vurduk. Emre gel, Emre gel, Emre gel. Ben de gel, Emre gel.
Alper Jäger'ı işaretliyorum. Yukarıda kalsaydı. Jäger site'da. Alper burada Alper. Small room'a geçti.
Bro sen nerede? Nerede lan?
Small room'da, small room'da. Side'a geçti.
Stairs var, blue stairs, low.
Şaka yapıyorsun. Kim, hangi operatör?
Aruni, Aruni.
Harun Discord'da ne oldu?
Aruni, Aruni, Aruni bro. 50 can.
Umarım halledebilirim.
Tracker on the prowl.
Vurdun onun ağzına vurdun Emre. Kapkan var kapıda. 3 tane kapkan var.
Allah'ım.
Attın grenade'i kapıya, onu bayılttın. Bayılacağım gülmekten, ananı sikeyim.
Throwing some.
Oğlum yemin ediyorum gülmekten büyük bir suratıma işte.
Op 4 eliminated all friendlies.
Ulan. Hay Allah'ım çıldırıyorum, çok iyiydi. Hay Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bize böyle tuhaf operatörler yaramıyor bence, bir çektik monti yapıştırdık.
Oh.
Ya oğlum nasıl gitmemiş o cam şeyin altına ya. Kapının altına. Of. Arun'un tek speed mi oldu?
Allah'ım çıldıracağım.
Nasıl kaçtı sayda hızlıca? Ben onu da yakalayamadım.
Harbi oğlum, o nasıl koşuyor öyle? Adam 3 armor değil mi oğlum Arune?
Yakalayamadım ki kral ya.
Gerçi Deimos da 2 ama gerçi bir tık normal gibiydi de.
Pistol de çekili ki ama.
Bir de merdivende saçma salak bir yavaşlıyor ya bazen, ona denk gelmiş olabilirsin tık.
Olabilir ya, olabilir ya.
Hay Allah'ım yarabbim, öldüm chat, burayı klip aldınız, bu best moments, funny moments, her şeyle.
Alper EMP alsana kral sana zahmet.
Oh, Allah'ım yarabbim öldüm yemin ediyorum, böyle bir şey olamaz ya.
Tamam ya kayıt var ya bandit var. Elektrikleri var. Attım patlattın, attım patlattın.
At at. Attın graniti, bitti değil mi? O nasıl neydi o? <laughs>
10 seconds.
Allah'ım yarabbim. Ben niye hala yukarıda kaldım? Round'un şokundan <laughs> atladım, hala yukarı gidiyorum drone.
5 seconds before insertion.
Anlamadım ki.
Drone'la hala yukarı gidiyorum, kafayı yiyeceğim.
You must locate and defuse a bomb.
Uf, Allah'ım çok eğlendim.
Reinforce'un önüne koşabilecek mi?
Hemen koşuyorum.
Bakayım kayıt mı var, bandit mi var, bakacağım hemen. Alper kayıt var, onu da ta buraya atmış. Bak tam spotta.
Hemen koşuyorum bura. Sen oraya bize yata dur da.
Tamam Z'ye attım ben, sen gel. Tam burada.
Atıyorum.
At.
3-2-1 operasyon.
At.
Yola açılır.
Kalmadı. Drone aldı.
Emre şuraya dikeyi açmış burada.
Sağda.
Sağ kapıda var.
O dikey boş. Muhtemelen. Bekle bir daha bir drone yapacağım ha.
Dikey boş mu? Hard sol boş. Burada adam var. Bunun arkasında bir yerde.
O patronları yok. ADS var ama Alper şurada.
Burada adam var.
Oraya doğru EMP sağlasana ADS'e doğru. Smoke atayım. Smoke'layalım. Kurayım.
Buradan pikli Emre. Reinforce arkası. Ben bloklayayım kapıyı.
Smoke'ladım.
C4 gelebilir bu arada.
Tamam geçtim Alper. Kuracağım.
Kurabilir.
Line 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 line. Vurdum Alper.
Emre sol kapıyı tut.
Online and active.
Sağı tutabil. Solu tutarım olabildiğince.
Ama arka kapını tutuyorum.
Tamam, sağı tut yeter.
C4 geliyor.
Öldü öldü, o öldü.
Çok iyisin. Interrogation atıyormuş Alper GG.
Aldık aldık. Sen kaçabiliyor. Yapıştım Emre, arkamdan vur. Yapıştım. Kapı sağ kapı 2, sol kapı var bir tane.
Tek de atıyor.
O C4 attı. Aldın sen burayı. Çok iyi.
4 last operator.
Last one.
Last on my left bro.
Pushing.
Pushing you.
Nice. Good job.
Nice.
Op 4 eliminated.
Çok güzel, çok güzel.
Helal lan takım.
Success.
Vallahi yakalayıverdi, helal olsun.
Evet.
Nice bro, well played. Nice plant bro.
Böyle güzel korunu.
Easy. C4 nereden geldi lan? Ben onu görmedim bu arada.
Direkt önünden Valkyrie attı da önemli değil ya. O süreçte zaten kargaşa olacak yani.
Oğlum ben de ölmedim la. 2 o da iyi oldu he.
Evet. Senin ölmemen daha iyi.
Ben hiç duymadım bu arada var ya, çok tuhaftı ha o.
Ben de duymadım. İki impact geldi ya, ondan duymadık zaten.
Ben de duvarı üstten açıp attı falan zannettim. Lan kafayı yedim.
Şöyle yapalım. Ben fuse alayım. Yukarıdan fuse'lamaya mı gitsem ki acaba? Ama gerek var mı bilmiyorum.
Drone'u save'leyebiliyorsan böyle açabiliriz yine.
Türkçe.
Ya da EMP atıp fuse atıp sonra açabiliriz direkt pat diye.
Yani ama küçük açıyla açılacak ki o zaman. Kimse de almıyor ki.
İşte evet, o bir tık zor evet.
Maybe anybody change the hot switch?
Drone to locate a bomb.
Maybe Ash, your choice mate.
Olabilir kral, yapabilir öyle bir şey de.
Yapmıyorlar ya. Alayım mı gene Thermite'ı?
Nasıl rahat ediyorsun, hiç sıkıntı yok.
Şart. Ama bu sefer işte trick yaparlarsa nasıl yapacağız?
İstiyorsan ben şey yapayım.
Eyvallah Mesut abi. Aa, Pulse var.
İstiyorsan sen üste git diyeceğim de posta var.
Yo, üstü boş ver, üstü boş ver. Bence bu sefer önce tekli duvar aç. Alper burada da olsana.
Geldim Elpet'e. Elpet neredeydi lan buranın girişi?
Önce tekli duvarı açalım. Aa, Pulse upstairs diyor.
10 seconds to insertion.
Bilmiyorum.
Insertion in 5 seconds.
Bandit var Alper. Kayıt da var.
Oo, bir tık sıkıntı.
Your mission is to locate and defuse the bomb.
Tamam, tekli duvar açarız önce, gel sen. Ama işte tekli duvar açıp oradan oynamamız lazım.
Tamam ben oynarım.
Duvarda.
Şaplaklarız birlikte ya. C4'ları dodge'layabilirsem. Açtık mı direkt?
Tamam, bekle. Bekle bekle.
Bu trick yapıyor olabilir burada bu arada. Elektrik tutuyorlar.
Drone götürüyor. Duyuyor musun beni? Bekle.
Bekle bekle.
Sakin ol.
Bomb has been located.
Burada trick yapıyor Emre Bandit.
Bekle kral. Biraz sabırlı olur musun Lopez?
Bandit tricking on the here I think.
Evet. Bandit orada trick yapıyor. Tamam, diğeri de burada trick yapıyor Alper.
Kaydı counterlayabiliriz belki diyeceğim de nasıl yaparız bilmiyorum.
Tamam.
Do you have EMP line?
Gel deneyelim. Gel deneyelim.
Aç.
Ha, bekle, koydu bir yere. Ha, aşağıya koyuyor Alper.
Atamadım ki.
Açamayacağız ki.
Hadi oğlum aha.
Gel gel, boş ver, hiç uğraşma orayla, gel.
We need to rotate to other side guys. We can't breach.
Çabuk çabuk hızlı. Bir önceki maçtaki gibi.
Pulse var Emre. Sıfır. O ne?
Tamam gel, orada o camdan girmeyeceğiz zaten.
Okey.
Buradan.
Bizimki Pulse'u counterlıyor, çok iyi. Bura nereye gidiyor lan?
Smoke burada bir yerdeydi Alper. Solunu çekme.
Burada kapı da var. Kapı var. Geri kaçtı Emre. Sifer atıyor.
Ne bandit diyor ya. Ne sapık bir adam ya.
Hard solumda pulse var. Kayıt mark. Kayıt close guys.
Alper kapının sağına yapışsana. Sağına doğru.
Sola yapıştım. Pulse hard solda Emre. Ya kayıt da sağımda.
Tamam bekle öyle. Bekle öyle.
Pulse önümde, hard solumda yakın.
Tamam bekle bekle. Sorun yok. Alper geri gel geri gel.
Kayıt geliyor la. Öyle.
Pardon pardon.
Sıkıntı yok. Arka mı geldi?
Tamam arkan yok arkan yok. Sakin ol.
Pulse burada Emre.
Pulse'u öldürmemiz lazım.
Burada Emre. Tam burada. İki kişi Emre. Biri daha var kapıda. Emre kapıda şey.
Kapıdakine pushla Alper.
Warden kapıda, smoke bilmiyorum. Emre kurla.
Tamam Alper kurucu.
Arkan geliyor, arkan geliyor. Dayan.
Ne oluyor Alper?
Pikleyecek. O pikleyecek. Warden'ı ben vururum.
Tamam tamam sen Ward'una pushla.
Warden direkt önümde.
Smoke bekliyorum ben. Smoke ya da Ward'unu alması lazım.
Emre bir.
Ward'unu alırsan da alırız.
Sen smoke vurursun Emre. Ben Warden'ı bekliyorum. Warden bu hard sahada.
Tamam öldü öldü
Op 4 last stop.
Kur.
öldü öldü kuruyorum.
Kur. Warden önümde. Kur.
Bana gelirse çığlık at.
Kur kur. Hiç sıkıntı yok. Kur.
Defuser is active.
Önümde Emre. Kapıda blokladım
Hallettim Alper.
Protected at all costs.
herifi. Kapıda blokladım herifi. C4'la beni öldürebileceğini mi sanarsın koçum?
Çok iyisin işte bu.
Op 4 eliminated.
Easy Reembey Clutch.
Friendly.
Nice clutch.
2 vs 2. Burada kendini patlatmasıyla beni birlikte patlatması yok muydu?
<laughs> Öyle olsa bile bence alırdım ya. Helal çok iyiydi.
Alırdın ya. Helal bro. Easy clutch. Profes nasıl düşünür gelir mi? Benim nasıl düşündüğüm ben kendim çözsem kral.
<laughs>
Atomu ikiye bölerim daha kolay. <laughs>
Güzel maçtı, güzel maçtı.
Ay, harbi bu maç çok iyiydi.
Kendimizi patlattık ama sağlık olsun.
Ben hayatımda bu kadar dua eğlendim hatırlamıyor musun?
Görüşürüz YouTube. Kendinize dikkat edin.
Of, kendinize iyi bakın bakalım. Allah'a emanetsiniz.
Bir sonraki maçlarda görüşürüz.
Ay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Umarım böyle güzel maçlar. <laughs> Allah'a emanet.